Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayını bir kez daha tebrik ediyorum. İçinde bulunduğumuz günler ülkemizde ve tüm dünyada on on altı Mayıs Engelliler Haftası olarak değerlendiriliyor. Dünya nüfusunun onda birinin, ülke nüfusumuzun sekizde birinin engelli vatandaşlardan oluştuğu halde ve bu vatandaşlarımız her gün, her yerde, hayatın her alanında en büyük sıkıntıları yaşadığı halde bu engellilerimizin karşılaştıkları sorunlarla maalesef ki senenin sadece beş günü ilgileniliyor ve sadece beş gün gündeme alınıyor. Nüfusumuzun yaklaşık yüzde on ikisi, on milyon insanımız engelli olmasına rağmen onlar için ayrılan zaman maalesef ki üç yüz altmış beş günde sadece beş günde sınırlı kalıyor. Buradan da anlaşılacağı üzere engelli vatandaşlarımızın yaşam kalitelerini arttırmak, mevcut sorunlarını gidermek için onların derdiyle samimi olarak dertlenmemiz gerekiyor. Engelli deyince gözümüzün önüne tekerlekli sandalyede oturan bir kardeşimiz geliyor. Oysa ki işin aslı bu değil. Bedensel engelliler, işitme engelliler, görme engelliler, otizm, Asperger, dikkat eksikliği ve daha sayamadığımız onun üzerinde engelli grubu bulunmaktadır. Her engel grubunun da kendine özgü sorunları vardır. Örneğin bir işitme engellinin sorunları ile bir tekerlekli sandalye kullanıcısı engellinin sorunları aynı değildir. Tekerlekli sandalyeye mahkum bir engelli için mimari sorunlar, şehirlerimizin altyapı sorunları birinci sırada gelirken, işitme engelliler için mimari sorunlar hiçbir şekilde sorun olmayabilmektedir. Engelli olsun, engelli olmasın, tüm vatandaşlarımızın kamu imkanlarından eşit derecede yararlanma hakkı vardır. İdarelerin vatandaşlarını sahip oldukları haklardan mahrum bırakmaları öncelikle büyük bir suçtur ve insani açıdan da büyük bir sorumsuzluktur. Ülkemizde resmi kayıtlara göre nüfusun yüzde on iki buçuğu engelli vatandaşlarımız olarak kayıtlara geçirilmiş. Yani bu ülkede yaklaşık on milyon engelli vatandaş var. Sosyal devlet olmak öncelikle vatandaşlarının sorunlarına vakıf olmayı ve bu sorunların edebiyatını yapmak yerine bunları gidermek için çaba sarf etmeyi gerektirir. Engelli vatandaşlarımızın sorunlarını kısaca sıralayacak olursak, birincisi ulaşım sorunları. Kaldırımların, yolların, kamu ve özel sektöre ait binaların engelli vatandaşların erişimine ve kullanımına müsait olmaması. İkincisi işsizlik. Devlet asgari engelli vatandaş çalıştırma şartını getirmiş olsa da bunun denetimi gerektiği şekilde yapılmıyor ve iş yerleri sadece asgari sayılarla yetinmeyi tercih ettiklerinden engelli vatandaşlarımızın iş bulması zorlaşıyor.
Üçüncüsü eğitim sorunu. Engellilerimizin eğitim alabilecekleri fiziki şartları yeterli kurum bulmak son derece zor. Engellilerin okullara gidip gelmesini sağlayacak ulaşım imkanları neredeyse hiç yok. Dördüncüsü sosyalleşme. Engelli vatandaşlarımız altyapı ve üst yapıdaki sorunlar nedeniyle neredeyse evlerinden çıkamıyor, adeta bir ömür boyu ev hapsine mahkum ediliyor. Evden dışarı çıkamayan engelli kardeşimiz sosyal hayattan yani yaşamın kendisinden mahrum kalıyor. Bizler şu birkaç aylık pandemi sürecinde dahi evimizden çıkamıyoruz diye yakınırken, çok sıkıldık, çok bunaldık derken bir de ömür boyu bu sıkıntıyı yaşayan engelli kardeşlerimizi düşünelim. Buna benzer daha onlarca sorun sayabiliriz. Ancak esas olan devletin engelli vatandaşlarına nasıl yaklaştığıdır. Son yıllarda engellilerimizin sorunlarına eğilindi. Bu alanda bir takım düzenlemeler yapıldı, bir takım çalışmalar gerçekleştirildi. Ancak bunların hiçbirisi tam olması gerektiği gibi değil, gerçek hayatta hiçbirisinin tam olması gerektiği gibi bir karşılığı olmadı. Örneğin yasal olarak zorunlu olmasına rağmen bugün Türkiye'de hala da kamu binalarının çoğu engellilerimizin erişimine ve kullanımına müsait değil. Yine toplu taşıma araçlarının neredeyse yüzde doksanı engellilerin kullanımına müsait değil. Hayatın her alanında yaşama hakkı olan engelli vatandaşlarımız restoranları, alışveriş merkezlerini, umumi tuvaletleri, parkları, tiyatroları kullanabilmeleri maalesef ki mümkün olmuyor. İdarecilerin engelliler hakkında karar alırken, örneğin bir belediye başkanının engellilere yönelik projeler yapıyorum derken önce bir defa bir tekerlekli sandalyeye oturup idare ettiği şehri baştan aşağı o tekerlekli sandalyeyle dolaşması gerekir. Görme engelli vatandaşımın sosyalleşme hakkını verdim diyebilmesi için bir yöneticinin gözünü bağlayıp o şehri baştan aşağı gözü bağlı halde dolaşması gerekir. Eğitim sistemi engelli vatandaşlarımıza karşı acıma duygusunu değil, onlara duyarlı olma bilincini geliştirmelidir. Neredeyse her sekiz vatandaşımızdan bir tanesi bir engelli grubuna dahil ve hiçbir engelli tercihen engelli olmadığı gibi hiçbir engelsiz vatandaş da yarın engelli olmama garantisine sahip değil. Devlet ve millet olarak engelli vatandaşlarımıza karşı duyarlı olmayı, sorumluluk üstlenmeyi öğrenmeliyiz. Onlara acımayı değil, onların da bizler gibi bütün haklara sahip olduğunu ve bu hakların onlara sağlanması gerektiğini öğrenmeliyiz.
Engelliler Haftası beş gün boyunca engelli vatandaşlarla fotoğraf çektirme haftasına veya daha önce engellilerle çekilmiş fotoğrafları paylaşma haftasına dönüşmemelidir. Ülkemizdeki yaklaşık on milyon engelli vatandaşımızın sadece yedi yüz otuz bini emekli aylığı alıyor, sadece beş yüz otuz bin engelli yakını bakım aylığı alıyor ve sadece ama sadece üç yüz bin engelli kamu ve özel sektörde istihdam edilmiş durumda. Geriye kalan sekiz buçuk milyon engelli vatandaşımız, yani toplam engellilerimizin yüzde seksen beşi bu imkanların hiçbirinden yararlanamıyor. Bu acı gerçek ortadayken istediğimiz kadar engellilerimizle fotoğraf çektirelim. İstediğimiz kadar bu fotoğrafları paylaşalım. Bunların hiçbir kıymeti yok. Bununla birlikte devlet kendi kendini geçindiremeyen, çalışıp kazanamayacak durumda olan engelli vatandaşına sadece sosyal yardımdan para ödeyerek sorumluluktan kendini kurtarmış olamaz. Bu nedenle aynı zamanda kaç engelli vatandaşımıza maddi yardım yaptığımızı değil, kaç engelli vatandaşımızı ekonomik özgürlüğe kavuşturduğumuzu da açıklamalıyız. İş gücüne katılabilmek için fiziki yeterliliğe sahip engelli vatandaşlarımıza yapılabilecek en büyük hizmet onlara çalışabilecekleri iş imkanı sunmaktır. Onurlarını kırmadan yaşam alanlarını ve yaşam kalitelerini arttırmak, sosyal hayatın içinde olmalarını sağlamak her şeyden önce yasal ve ahlaki bir zorunluluktur. Bir ülkenin ne kadar güçlü bir medeniyete sahip olduğunu, ne kadar gelişmiş bir ülke olduğunu anlamak için o ülkenin engelli vatandaşlarına hizmet kalitesine bakılır. Günümüz şartları göz önünde bulundurulduğunda engellilerimize hizmet noktasında sınıfta kaldığımız maalesef ki ortadadır. on milyon vatandaşımızın engelli olduğunu bilerek projeler geliştirmemiz, onların mutluluğuna hizmet etmemiz hepimizin boynunun borcudur. Engelli vatandaşlarımıza hizmet etmek, onlara yaşama sevinci kazandırmak, onları sosyal hayatın bir parçası haline getirmek, onlara daha rahat yaşayabilecekleri yaşam alanlarını sunmak, onlara hak ettiği konforda bir yaşamı sunmak inşallah bizlere yeniden Refah Partisi iktidarına nasip olacaktır. Yeniden Refah Partisi olarak yaşanabilir Türkiye ve yeniden büyük Türkiye'yi inşa ederken engellilerimizin ulaşım, işsizlik, eğitim ve sosyalleşme sorunları başta olmak üzere tüm sorunlarını çözmek en öncelikli adımlarımızdan olacaktır. Milletimiz için biz varız, engellilerimiz için de biz varız.